Peki hocam şimdi e, diyorsunuz ki Big Bang e, aslında bir başlangıçtır. Sonu ve başlangıcı olan evrendir. E, Yüce Yaradan sonu ve başlangıcı olmayandır. Onun iradesiyle bir evren e, Big Bang'le başlamış ve muhtemelen yine bir Big Bang'le sona erecektir.
Evet.
Onu bilmiyoruz henüz ama tahminen öyle bir şey olacak.
Demin dediğiniz husus da çok önemli. Ben tabii ona girmedim.
O kadar çok soru var ki hocam.
Yani Big Bang, yok yok Big Bang teorisi sadece başlangıcı göstermiyor. Sonun da olması gerektiğini gösteriyor.
Evet.
Şimdi İslam'ın kozmolojik anlayışında tabii o başlangıç daha da önemli ama son olması da çok önemli.
Hı hı.
Çünkü Kur'an'ın birçok ayetine yayılan mesaj bu evrenin bir sonu olduğu mesajı.
Hı hı.
Mesela bir ayette Allah yıldızların ışıkları söndürülecek diyor.
Tabii.
Diğer bir ayette dünyanın sonu gelecek diyor. Ve ahiretle ilgili tanımlar başlatılırken ahirette göklerin yenileriyle yeryüzünün yenileriyle değiştirileceği söyleniyor. Şimdi İslam'ın ahiret inancını bir anlatacak olsak, burada ilk anlatmamız gereken şey bu evrenin sonu geleceği iddiası Kur'an'ın. Bu daha evvelden insanlar buna şöyle inanıyorlardı. Diyorlardı ki bütün bu evreni yaratan Allah, ya bu evrenin sonu tabii ki Allah getirir diyorlardı. Fakat buradan birçok itiraz da geliyordu. Çünkü insanlar kendi ataları, ataların atalarının gözlediği bir evren var. Yıldızlar hep sabit aynı yerde. Müthiş bir sabitlik hissi verebiliyor evren aslında. Kozmolojide böyle olduğunu göstermiyor. Uçan bir dünya, uçan güneş, genişleyen galaksiler diyor ama gözlemle baktığınızda sabitlik hissi geliyor insana.
Evet.
Böylesi bir sabitlik, yeri deliyorsunuz hep toprağın altından bir şeyler çıkıyor. Bu yeryüzü nasıl yok olacak uzay? İnsanlara bu imkansız gibi gözüküyordu.
Nasıl başladıysa
Tabii ama şu anda Big Bang teorisi gösterdiği şey şu, bir balon gibi genişleyen bir evren var. Bu genişleme zaten sonsuza dek sürdürülemez. Ya büyük donma dediğimiz Big Chill diye İngilizce anlamda bir süreç olacak.
içine çökecek,
Veyahut da kendi içine çekim gücü bir yerde galip olup büyük çöküş, Big Crunch dediğimiz olay olacak.
büyüyecek ya da patlayacak. Evet.
Ama veyahut da başka bazı teoriler de var, Big Zip gibi, yani başka bir e, şekilde sistemin çökmesi var. Ama ne olursa olsun modern fiziğin bize ortaya koyduğu şey şu. Başlangıç vardı, son da kaçınılmaz. Hı hı. Ama sonu kaçınılmaz olduğu da İslam'ın ortaya koyduğu kozmoloji açısından çok önemli. Bakın Kur'an'ın birçok ayetine yayılmış bir mesaj bu, bu sistemin sonunun gelmesi. Ama biz bunu modern bilimle anlamış olmamız ne demek? Kur'an'ın ortaya koyduğu kozmolojinin modern bilimle tasdiki demek.
Şimdi hocam e, neden e, Allah'ın insanı yarattığı tabii ana konumuz olduğu için hemen şunu da sormak istiyorum. Şimdi e, fizik aynı zamanda çoklu evren e, teorisi üzerinde de duruyor. Eğer bir çoklu evren teorisi varsa, daha doğrusu çoklu evren varsa ve bu kanıtlanırsa, bu çoklu yaşam formları ya da farklı farklı evrenlerde insanların yaratıldığı anlamına da geliyor olabilir mi?
Şimdi tabii bu çoklu evren tabisi ne anlamda kullanıldığıyla ilgili de bir analiz etmek lazım. Farklı anlamlarda kullanılabilir ama öncelikle şunu söyleyeyim. İslami düşünce açısından Allah'ın bu dünya dışında başka canların olduğu dünyalar yaratmasında veyahut da başka evrenler yaratması da diyebiliriz buna. Hiçbir sorun yok.
Hı hı.
Hatta bu evrenin içinde başka canlar olmasında da e, ilgili Kur'an'da işaretler olduğu düşünülmüştü. Böyle çok açık ifadelerle söylenmez ama Kur'an bütün evren için gökler ifadesini kullandığında göklerde olanlardan bahseder.
Hı hı. Hı hı.
Yani birçok e, İslam e, yorumcusu da bunun aslında dünyanın dışında başka canlar olduğunun işareti olarak da kabul etmiştir. Şunu da söyleyeyim, çoklu evrenler e, olduğuyla ilgili, yani şimdi bu evren zaten çok büyük.
Evet.
Yani birkaç yüz milyar galaksi olduğu tahmin ediliyor. Birkaç yüz milyar galaksinin her birinde de yüz milyarlarca yıldız var. E, aşağı yukarı on üzeri yirmi üçe yakın, onun arkası yani bu on üzeri yirmi üç e, trilyon çarpı yüz milyar kadar bir sayı ediyor. E, na yakın e, evrende yıldız var. Zaten çok çok e, büyük bir evrendeyiz. Ha, bu gözüken evrenin dışında başka evren olması da da bir sorun yok. Şimdi bu evrenin tabii bu çoklu evrenleri siz o anlamda sormadınız herhalde ama hassas ayarlarıyla ilgili bir şey söylenebilir mi diyenler oluyor. Şimdi bu evrendeki belli hassas ayarlar olduğunu görüyoruz. En başından planlanmış. Mesela çekim gücünün sabitini çok az değiştirseniz canlılık olmuyor. Çok detaylarına girmeyeyim ama kısaca olay şöyle. Şimdi bizim evrende gördüğümüz tüm canlılar moleküllerin ortaya çıkmasına bağlı. Evrenin herhangi bir yerinde hayal edebileceğimiz bir canlının olması bile atomların belli şekilde bileşikler yapmasına bağlı. Ve başka türlü bir canlı formu olabileceğini düşünebiliriz insanlar ama moleküller ortaya çıkmadan, atomlar ortaya çıkmadan canlılar olabileceğini düşünemeyiz evrenin herhangi bir yerinde. Oysa çekim gücünü çok hassas şekilde ayarlanmış, bu hassas ayarı birazcık değiştirseniz ki bunu matematikle de ifade edebiliyoruz. Trilyon çarpı trilyon çarpı trilyon çarpı trilyon çarpı trilyon çarpı birler oranında değiştirsek e, evrenin herhangi bir yerinde kimya süreci bile başlayamıyor. Ne oluyor? Çünkü yıldızların içerisinde atomlar, yıldızların içindeki fırınlarda atomlar pişiyor. Çekim gücünün şiddeti daha fazla olsa bütün madde çöküp bir kara deliğe baştan dönüşebilir. Veyahut da biraz daha gevşek olsa bu sefer gaz bulutlarını sıkıştırıp yıldız yapmaya yetmiyor çekim gücünün şiddeti. Bakın çekim gücünün kendisi var. O da niye var sorusu ayrıla sorulabilir ama var. Her tarafta geçerli bir G ile ifade edilen şiddeti var. Ondaki e, En ufacık bir değişiklik yukarıya veya aşağıya atomların ortaya çıkmasını engellerdi. O zaman ev, bu evrenin herhangi bir yerinde herhangi bir şekilde moleküller de ortaya çıkamayacağı için canlının çıkması düşünülemezdi. Yani böyle cevap verebilir. Peki bu sabitler başka evrenlerde başka türlü olabilir miydi diyebilirim.
Var mı?
Başka tip sabitler denenip bu evrende oturtturulmuş olabilir mi diye sorusu. Onu şöyle diyelim. Birisi böyle bir şeyi düşünmek için farklı evrenler üreten bir evren üretkeci gibi bir şey düşünmemiz lazım. Bir kere bu kadar enerji nereden geliyor şeklinde bir yine soru var. Ee, ondan sonra bu sabitleri, mesela G sabitini katrilyonlarca şekilde, katrilyondan çok daha fazla aslında, katrilyonlarca şekilde ayrı sabitlerin oluşması deneyen, ondan sonra bir şeyi tutturan bir mekanizmanın olması lazım. Böyle bir mekanizmanın da aslında hassas ayarla ayarlanabileceğini, ayarlanması gerektiğini görmek çok mümkün değil. Yani biz nereye gidersek gidelim, ortaya atılacak her senaryonun bu evrendeki yaratılışı çok hassas ayarlarla ayarlandığından da kaçamıyor. Ayrıca hangi senaryoya gidersek gidelim, maddenin bir başlangıcı olması gerektiği e, fikrinden de çıkmak mümkün değil. Bu ikisi ise e, evreni aşkın, kendisinin başlangıcı olmayan, evrendeki süreci bilinçli şekilde düzenlenmiş bir yaratıcıyla ancak bunun açıklanması gerektiğine götürüyor.